Ya. Abi yok böyle bir şey ya. Tam çaktırma dur Allah aşkına.
Aa, ne yaptın sen?
Ya şunu yengem görmedim o kötü. <laughs> Allah'a da bana kızacak. Bu üçüncü hamur duruyor. Kefaret üçüncü hamur bunu görmesin yenge dur. Yengem geliyor mu ne?
Hadi bırak. Bırak.
Bunu görmesin ya.
Hayır görmesin, bırak işte artık. Abartma. Yapamıyorsun.
Bunu bir şey de çaktır.
Sen böyle pişir. O kadar. O hal olsun.
Çaktırmadan. Ya bu olur aslında değil mi? Hamurda bir şey yok. Ben dur ya.
Pişer öyle.
Nereye bir şey? Dur dur. Olur olur bu.
Dur oğlum.
Bunda bir şey yok. Bir şey olmamış ya hamura.
<laughs>
Bana bir şey oldu. <laughs> Evet bu formunda değil. <laughs>
Kemal Sunal bir hapıra girdik.
Ya hep yapışıyor abi. Yok böyle bir şey ya.
Ama tamam abarttın sen ya.
Ay karnım acıdı.
Çok yapıştırıyor değil mi Hatice?
Yengem geliyor mu?
Geliyor.
Vallahi geliyor ya. Hadi sen bunu sen üstlen. Bundan yedirir ya bari. Vallahi. Bir daha sana yaptırmam bak.
Asla. <laughs> Asla.
Şimdi üstlen bak sen.
El kaidesi.
Şu olayı üstlen bak. Bir daha sana yaptırmak hiç olmaz. Dur onun yaptığı gibi bırakayım kendi yapmış gibi olsun. Dur seni bırakayım.
Hatice ezdi, yapamadı gerisini de.
O bilir ki. O bilir ki.
Hatice yap yapamaz diyeyim. Şöyle bir
Ağlattı benim babam gülmekten.
O anlar ki kendini.
Nereden anlayacak ya? Şöyle olmadı mı işte? Oldu. Lan bu nasıl hamur ya? <laughs> Üç tane kemal dedi.
Ay şey dışarı çıktı ateş.
Ateş de dışarı çıktı.
Ateşi çekmen lazım bu arada.
Sana doğru geliyor.
Tamam yeter artık. Bırak böyle. Tamam oğlum.
Al bebeğim al. Bunu hamur yapıyor.
Allah kahretsin. Tamam bu olur aslında ya. Tam şimdi ha. Aslında atayım mı? Düş. Ha. Oh be. Nihayet oldu. <laughs>
Şunları ileri itsene. Ateşi.
Tamam oldu. <laughs> Kız kamera mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Oh oh. Diyor. Yine kabarır o ya. Oğlum. Kuzum baba ekmek yapıyor.
Ne yapıyorsun baba? Öyle.
Yeter mi ki bu kadar?
Çok karanlık çıkıyor burada.
Bana yeter mi?
Ne bileyim ben, yapan sensin. Koy taşa koyacaksın artık onu.
Ya daha değil ama şimdi biraz daha beklesin dur. Al düşmedi daha. Hadi bismillah.
Oh iyi iyi. Anam lan aşağı kayıyor. Neyse. Yengem gelme. Rezilliğe bir son vereyim. Girecek. Oyalayın şunu ya. Şu bir şeydi bugün. <laughs> Ateşi az, ateşi. Ondan pişmiyor.
Ne oldu? Baba bakmıyor mu sana?
Anne boğaz boğalıyor tabi. Bakamıyorum haliyle gördüğünüz gibi.
Ne yapayım?
İyi kabardı be, fena değil ateşi.
Kabardı kabardı. Çevir azıcık şöyle yan çevir. Öbür tarafını. Kabaran yeri yukarı getireceğim.
Ya ne oldu ya?
Sıcak su.
<laughs> Olmadı. Maça geçti biçim. <laughs> Bunu görmedi, yengem görmemeli bunu. Kesinlikle bunu yapamam. Onu pişirdik deriz, şu deriz, onu şöyle koyuyor. <laughs>
Hatice yaptı çok güzel oldu oraya attı de. Onu da kedilere doğru pişince.
Kesinlikle. Geliyorum.
Daha indirir.
Gelirken sesini şuraya atıvereyim. Yani kediler abi. Ağlayan erkeklerin. <laughs>
Çok güldüm.
Öyle mi? Hamur anne çekiyor.
Ya bu artık gitti hayatım. Ne yapalım? Ben yengem görmesin diye uğraşıyorum ya. Bırak. Bu üçüncü hamur bugün ya.
Ay, nereden geldim ben?
Vallahi yeter. Tamam bırak yeter pişti. Kediler yiyecek. Şunu.
Daha yaptım şu an.
<laughs> Yiyin de ölüm. <laughs> Sıcak.
<laughs> Ölmez ölmez korkma. Gel bakalım kedilere bakalım.
Dur lan. Sıcak manyak. Gelme. Sıcak hayvan ol hayvan. Hamur lan bu. <laughs> Şöyle biraz soğusun. Yengem gelme.
Hadi gel şöyle yağı kaldırıyorum buzluğa.
Ha kaldır ya kaldır ya.
Eriyecek şimdi bu.
Aa, ekmek ne hale geldi. Ekmek elme, ekmek olarak böyle zulüm görmedi.
<laughs> Onu hepsini yemez ki kediler, orada kalır o.
Soğumadı. İnat ya bu da soğumadı. <laughs> Soğumadı.
<laughs> Bölsene birazını. Korkma korkma, gelen yok.
Lan bu da soğumadı lan. Başka zaman olsa hemen soğur ha. Yağlayacak olsam soğur.
Tamam oğlum vereceğim. Hepsi sizin alın teri.
Sizin için ekmek pişirdim ellerimle de.
Rezillik diz boyu dur.
Gel 2 dakika annesi. Gel.
Sıcak hayvan olan kaldırma. Ağzın burnun yanacak şimdi.
Ne yaptılar? Ne yaptılar? Bak bakayım baba. Ekmek mi yapıyor baba? Allah'ım.
Soğuk lan soğuk.
Çok zor. Ne yaptın? Çok oğlumu.
<laughs>
Sen onları suya batır sonra.
Hadi biraz.
Ağzın. Şurası.
Efe mi Aytekin?
Ettik bir tanesini de hepsini yapmadık yenge.
Soğumuş mu hava?
Bir tane yaptık bir tane. O da şu. Aman zor be ekmek ekmek.